Nasıl oldum?
Harika. Yeni saçların çok yakıştı sana.
Dediğiniz gibi keser gibi yaptım. Ufaklığın saçı kısaydı zaten.
Evet evet. Bana özendi o. Teşekkür ederiz.
Abla,
Efendim ablacığım.
Levent abi gibi yakışıklı olmuş muyum?
Sen zaten yakışıklısın. Ablasının bir tanesi. Oh.
Ayağınıza sağlık. Her şey için teşekkürler.
Rica ederim Levent Bey. İyi günler. İyi günler yakışıklı.
Tekrardan teşekkürler.
Rica ederim.
Günaydın.
Günaydın.
Hava o kadar güzeldi ki ben de güneşi görür görmez kendimi dışarı attım.
İyi yapmışsın.
Ee, belki daha sonra beraber de koşarız, ne dersin?
Olabilir.
Ben sözümü aldım, asla da unutmam. Ee, şey, ben bir duşa gireyim, sonra şirkete gideceğim.
Ben de hazırlanıp çıkacağım zaten.
Ee, beraber gidelim o zaman.
Olur, olur.
Saçların çok güzel oldu. Beğendin mi? Oh. Ele bakalım.